Merhaba arkadaşlar, bu videomda Launcher'lardan yani başlatıcılardan olan Connection Settings Task'ı anlatıyor olacağım. Ee, ne işe yarar Connection Settings Task? Ee, uçak modu, Bluetooth e, ve e, G S M, e, tabi bir de e, Wi-Fi ayarlarını e, açabileceğiniz bir e, başlatıcıdır arkadaşlar. Ee, diğer başlatıcılarda da olduğu gibi bunda da direkt uygulamanız üzerinden işlem yapamıyorsunuz. Sadece Windows Phone'un e, kendi uygulamasına, ayar sayfasına yönlendiriyor sizi. Yönlendirme yapabiliyorsunuz. Hemen yeni bir proje açalım ve uygulamamızı yapıp sonucunu görelim. Ee, bunun için yine Microsoft Phone e, D L L'ini kullanacağız. Örnek olması açısından ekrana butonlar ekleyeceğim. Şöyle iki, üç ve dört tane olacak. Ee, şunun adına diyeceğim ki uçak modu B T N Airplane olsun. Şuna diyeceğim ki Bluetooth, sanırım böyle yazılıyordu. B T N B T olsun. Şuna diyeceğim ki cellular. Bu cellular e, G S M ayarlarımız oluyor arkadaşlar. Hücresel e, operatörümüz oluyor. E, B T N ve son olarak da Wi-Fi ayarlarımızı açacağımız B T N Wi-Fi diyelim buna da. Hemen bunların click eventine gidelim. Şöyle sırayla. Öncelikle dediğimiz gibi Microsoft Phone D L L'ini kullanacağımız için namespace'imize Microsoft nokta phone nokta tasks namespace'imizi ekliyoruz. Sonra click eventine geldim. Ee, şurada bir tane nesnemizi oluşturalım. Hepsinde o nesneyi kullanalım. Connection Settings Task diyorum. MyCon eşittir new Connection Settings Task diyerek nesnemi oluşturmuş oldum ve her butonumda da bu nesnemi kullanayım. My Connection nokta. Ee, burada şöyle bir e, özellik alıyor. Bu özellik ile e, hangi ayarı açmak istediğimizi söyleyeceğiz, belirteceğiz arkadaşlar. Connection settings type dedim ve eşittir connection settings type nokta dediğim zaman e, gördüğünüz gibi Airplane, e, Bluetooth, Cellular ve Wi-Fi olmak üzere dört seçeneğimi, dört özelliğimi bana getirdi. Bu butonumda Airplane'i kullanacağız. Ve diğerlerinde olduğu gibi bu e, başlatıcımızda da e, show metodunu kullanarak kullanıcıya ayar penceresini getirip göstereceğiz arkadaşlar. Hemen diğer özelliklerimi de yazacağım. Bluetooth ve MyCon nokta show. Hemen bir sonraki buna da mycon nokta olacak ve mycon nokta show diyerek gösterelim bunu da ve son özelliğimizi de ekleyelim. Mycon nokta connection eşittir nokta Wi-Fi diyelim ve gösterelim bunu da nokta show diyerek ve çalıştıralım. Evet, uygulamam açıldı. Şimdi uçak moduna basıyorum ve gördüğünüz gibi bizi ayarlar e, menüsüne getirdi. Airplane modu gösteriyor ve şu anda off, kapalı. Şu anda açmış oldum. Bu şekilde bir kullanım söz konusu arkadaşlar. Geri geliyorum. Bluetooth diyorum ve Bluetooth'a geldi. Şu anda e, özelliği eklemediğim için e, pasif durumda. E, cellular diyelim. Gördüğünüz gibi buradan da ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Geri geldim ve Wi-Fi dedim. Buradan da Wi-Fi'yi açıp kapatabiliyorsunuz. Bu videomuzda Connection Settings Task anlatmış olduk, kullandık. Ee, umarım faydalı olur.